Buyurun. Ha.
yirmi üç yıldır bu ülkeyi ben yönetiyorum kardeş. Bak yirmi üç yıldır reise oy veriyorum. Yine olsa yine vereceğim. Dadına doyamadım. Dadına doyamadım. Bir daha vereceğim. Sonra bir daha seçim olsa bir daha vereceğim. Ölümüne reis. Niye reis? Bak niye reis? Reisinki iyi kardeş. Şimdi bir dönem adamın bir tanesine demişler ki sen kime oy vereceksin? Demiş ki Ecevit'inki iyi, ben Ecevit'e vereceğim. Ya ben de reise vereceğim ya. Herkesin bir zevki var. Kimisi uzun seviyor, kimisi kısa seviyor, kimisi dört oda bir salon seviyor, kimisi dar alanlarda mutlu oluyor. Japonya'da olsan üç metrekare bir yerde tuvaletin, banyon, her şeyin içinde orada yaşayacaksın. Türkiye'de yaşıyoruz. Ha, siyasi parti marti önemli değil. Bana bir şey söyleyin ya. Ben Kürdüm, bak bir şey söyleyeceğim. Bak burada yüzde yetmişiniz, yüzde altmışınız, elliniz Kürt. Ben Kürdüm ya.
Yönetime göre mi?
Kardeş ya yönetimi yönetimi boş, ben yönetiyorum. Ha bu ülkeyi ya. yirmi üç yıldır ben yönetiyorum. Bu adama ben yirmi üç yıldır oy veriyorum. Çay simidi hesabı da yapsam kardeş sekiz yüz altmış lira fazla kalıyor. O da beş kişilik bir aileye asgari ücretle bakamazsın. Ona diyen geçsin yani. Ben Ben tekstil ustasıyım.
Onu diyen de yalan söylüyor.
Ben beni kimse altı yedi bin lira haftalıkla çalıştıramıyor. Ben çalışmıyorum. üç aydır boşum. altı bin lira haftalıkla çalışmıyorum yani.
Gençler hiç beğenmiyor diyorlar, doğru mudur?
Ya gençleri sen... <laughs>
Siz de genç sayılırsınız. Siz de hiç beğenmiyorsunuz.
Birçok insanların vebal altına girdiğinizi farkında mısınız? Yani Evet, yanlışı eleştirmediğiniz için.
Niye reise oy vererek mi? Kardeşim bir dakika, sen gidip zina yapıyorsun. Senin yaptığın zinanın günahını ben çekiyorum. Ben zina yapmış sayılıyor mu?
O şahsa aittir. O ayrı bir şey.
Hayır bir dakika, sen senin yaptığın zinanın.
Biz yönetimle, Türkiye'nin yönetimle
Abi bir dakika ya.
Hayır der Nereye bak?
Bir dakika kardeş. Bir dakika.
Hayır, tamam, hayır, hayır.
Bir dakika. Müstehcen bir film izliyorsun. Gidiyorsun, rahatlıyorsun. Senin rahatlamanın sıkıntısını ben çekebilir miyim? Bana ne kardeş, sen C H P'ye verirsin, T K P'ye verirsin, komünist başkana verirsin.
Şimdi siz diyorsunuz ki her koyun kendi bacağından asılır. Peki şurada asılı olan koyunun bacağı asıldığı zaman onun kokusu seni rahatsız etmez mi?
Yok.
Bu insanın açlığı seni
Ben de bunu
Tamam da bir koyunu bacağına astığın zaman onu derisinden ayırırsın.
rahatsız etmez mi?
Peki benim çocuğumun, benim kardeşimin
Pila bir dakika abi, özür dilerim.
Biz buna
vebalı almıyor musunuz?
Bir dakika, filatosunu, etini,
vicdan
Vebalı almıyor musunuz?
kemiğini, kuyruk yağını ayrı ayrı bölersin, pay edersin, dağıtırsın.
Biz buna vicdan
O ayrı bir şey.
Şimdi eğer bir insan o koyunu büyütmek için, bir kişi koyunu büyütmek için o kadar zaman harcayıp o koyunu askıya asıp derisini yüzüp gırtlağını kesip burada bırakırsa o geri zekalıdır. Ben o benim komşusu oradaki evi satar taşınırım.
Siz beni anlamadınız.
Yo ben seni anladım.
Yani demek istediğim, siz diyorsunuz ki
Hükümetin yönetimle, koyunla ne alakası var?
Abi şimdi bak sen Trabzonlusun, Karadenizlisin, tamam mı?
Karadeniz.
Senin kızdığın şeyler olabilir. Senin kızdığın şeylere ben kızmıyor olabilirim. Ben bak bir Kürdüm. Açık söyleyeyim sana, ben Kürdüm. Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul'a belediye başkanı yapan ellerim kırılsın. Keşke kırılsaydı da Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul'a belediye başkanı yapmayaydık. C H P'ye oy verdim bak. Ben fanatik bir fanatik bir reisçi olarak söylüyorum bak.
Ama neden abi?
Neden mi? Şimdi reis makarna dağıttı, kömür dağıttı. Her ananıza babanıza maaş verdi. Yıllarca reis makarna dağıttı diye bidon kafalı oldunuz. Göbeğini kaşıyan adam oldunuz. Kartondan kaplan oldunuz. Bir sürü bir sürü bir sürü ek şeyler söyledi bu C H P'nin görüşüne göre bize. AK Parti'ye oy verenlere. Karşılığında ne oldu kardeş? Bu adam iktidara gelir gelmez çocuklara süt dağıttı. Metrobüse biniyorum süt. Sütten İstanbul'dan Düzce'ye kadar kolilerden yol yaparız. Dağıtma kardeş, sen de on beş gün sonra diyeceksin ki süt dağıttım. Dağıtma, bana iş yap. Kardeş ben Bağcılar'dan sabah yola çıkıyorum altı buçukta. Çağlayan Adliyesi'nin önüne varana kadar bir saat on dakika yol gidiyorum. Ver bana şahsi telefonunu, sana söz veriyorum. on beş gündür şikayet ediyorum. Diyorum ki ha bak bu yürüyen merdivenler çalışmıyor. on beş gün oldu buraya bir tane tamirci göndermedim. Şimdi ben sana demiyorum ki kardeş bana kömür dağıt, bana süt dağıt, bana ekmek ver, benim anama bak, benim babama bak. Ben sana demiyorum ki, ben seni seçtim. Ben sana oy verdim. Tamam, ben senden kara istemiyorum, bana süt dağıtma ya. Bana ne yap biliyor musun? Günde bana beş dakika kazandır İstanbul'da. Yolda giderken metrobüsüm çalışsın, metrom çalışsın. Seçim zamanı gelmeden önce yap ne yapıyorsan. Son düzlüğe girdiğin zaman bana yaptığın metro, bana yaptığın yol, bana yaptığın süt, bana yaptığın kömür benim hiç umurumda bile olmaz.
Ama reise gelince makarna verdi, kömür verdi diyorsunuz.
Sen reisinden... Bir dakika bir dakika. Sen reisten ne farkın kaldı ya? Sen reisten ne farkın kaldı? Bu halk bak bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. Bu halk Bu halk ne zaman düzelir biliyor musun? Oy vermeden önce sana gelip ben sana bunu yapacağım, şunu yapacağım. Kardeş öğrencilerim otobüs metrobüs bedava olacaktı. Ben niye oy verdim? Öğrencilere metro metrobüs bedava olacak. Dedi mi? Dedi. Çiftçilere traktör vereceğim. Dedi mi? Dedi.
İşte bak.
Çeyrek altın vereceğim dedi ya. Cumhuriyet vereceğim dedi. Özgür Özel. Kardeş benim kimliğimi, benim Kürt kimliğimi, benim bir dakika bir dakika özür diliyorum abi. Bak sen Trabzonlusun. Senin bir Diyarbakırlı'dan hiçbir farkın yok.
Ben Diyarbakırlıyım abi, niye böyle dedin?
Ya bir Kürt'le bir Türk'ün arasında hiçbir fark yok. Harfleri bile aynı. Aynı, hiçbir fark yok. Ama ideolojik olarak sen benim Kürtlüğümü hor görürsen ben senin Türklüğünü hor görürüm kardeşim.
Ha işte bunu yapmayacağız.
Bir dakika bak, biz bunu zaten yapmadığımız için bir aradayız. Bu ülkenin içinde hiç savaş yok, çatışma yok. Bir dönem yapmak istediler, yapamadılar. Bu millet arif bir millet. Herkes ilim sahibi, öğretmen, öğrenci veya işte herhangi bir tahsili olmasa da bu millet ariftir yani, anladın mı? Yıllarca bir Trabzonluyla komşuluk yapmış, bir kötülüğünü görmemiş bir Kürt'e gidip Trabzonluya ya bu adam kötü desen de o adam diyor ki ben kardeşim yıllardır komşum, hiçbir zarar görmedim ki. Bizim aramızda hiçbir sorun yok ama
Ben size şunu sormak istiyorum bir dakika.
sor sor.
Türkiye'nin ekonomi, bak siz şahsi ekonominizi değerlendirdiniz. Dediniz ki bana haftalık altı bin T L tekstilden para veriyorlar, ben kendim kabul etmiyorum.
Şu an eksideyim ama bir buçuk aydır çalışmıyorum gururdan.
Asgari ücrete, tamam. Asgari ücrete çalışan da yok dediniz.
Bak benim yerime bir dönem Suriyeliler çalışıyordu. Bu paraya ben mesela ben dokuz bin liradan on bin liradan aşağı çalışmam. Ama Suriyeli geliyordu çalışıyordu. Şimdi artık Suriyelileri çektiler piyasadan. Ben abi ben kendi piyasam için konuşuyorum. Seninki başkadır, onunki başkadır.
Ben başka bir soru Sormak istiyorum.
Ben kendi piyasam için konuşuyorum.
Siz kendi ekonominizin gayet güzel olduğunu, hayatınızdan memnun olduğunuzu.
Hayır, hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Ekonomim iyi değil. kırk bin lira kazanan, üç çocuk sahibi, beş kişilik nüfusu olan bir adam yoksulluk sınırında yaşıyor. Ben çocuklarıma ayakkabı alırken düşünüyorum. Normalde üç ayda bir, dört ayda bir bir ayakkabı, bir kat elbise alman lazım bir çocuğa. Yetişkin herkesin bir, yani çocukluktan yetişiyor. on bir on iki yaşına geldi mi artık normalde yedi sekiz yaşında senin seçtiğini beğenmiyorlar artık. Kendileri istiyor. Onların istediğine cevap verememek kötü bir şey. Bu yoksulluktur. Çocuğunu eğer küçükken giydiremiyorsan, yediremiyorsan, içiremiyorsan yoksulluktur. Türkiye'nin şartlarında bugün elli bin liradan aşağı kazanan bir adam, ben reise oy verdiğim halde söylüyorum bunu. elli bin liradan aşağı kazanan bir adam çocuklarının hiçbir isteğini yerine getiremez. Ben üç çocuk babası bir adam olarak söylüyorum. Allah beni asgari ücretle çalışıp üç çocuk sahibi kiracı bir adam yapmasın. Yemin ediyorum intihar noktasına gelirim yani.
Belediye diyorsunuz. Belediyenin bence bir fonksiyonu fazla yok. Var da fazla yok. Çünkü bir bütçe ayrılıyor. Yıllık bütçeler. Deprem oldu, bilmem ne oldu, nelerler nereye yatırım yapıldı C H P. Bilmiyorsunuz çünkü hiç araştırma yapmamışsınız. C H P hangi çalışma yaptığınızı araştırma yapmamışsınızdır. Her şey toz pembe olmayabilir çünkü bu hükümetin başında değil C H P. Belediyedir. Belediyenin de fonksiyonu yoktur fazla. Çünkü başındaki hükümet AK Parti'dir. AK Parti'nin bütçesiyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bütçesi bir değildir.
Ben burada size biraz katılmıyorum bu arada, biliyor musunuz?
Bunu da ayırt edelim.
Kendi fikrimi söyleyeyim mi? Sonuç olarak İstanbul çok büyük ve kozmopolit bir şehir ya.
Benim fikrim bu. Tamam.
Onun da gelirleri giderleri çok fazla.
Olabilir ama bütçeleri giderleri fazla olabilir ama bunlar nereye gittiğini, nereye gittiğini bilemiyoruz.
Atıyorum beş büyük şehirden İzmir'den bahsetseniz anlarım. İzmir'in çok fazla geliri yok ama İstanbul turist anlamında, turizm anlamında çok
Evet.
İzmir'in nasıl geliri yok ya?
geliş.
İzmir'in gelirini
Burada bir söze girebilir
İstanbul'la kıyaslayamayız, onu demek
tartışırsak
Şimdi
istiyorum.
Kıyaslayamayız. Aynen.
burada sadece şeyler devletin de, bak arkadaşım burada sadece
yarısı kadar bütçesi var aşağı yukarı.
Ben de yirmi senedir AK Parti'ye verdim ama bazı araştırmam neticesiyle geri döndüm. Ben de aşıktım sizin gibi ama ben parti gibi tutmuyorum. Futbol gibi parti tutmuyorum. Ben kişiyi fiziğine bakmıyorum. Türkiye'ye ne kadar insanlara katkısı var, ne kadar faydası var, ben bunu bakıyorum.
Adını bağışlasana abi. Ben sana isimsiz biri olarak hitap etmek istemiyorum.
Nedir ismi abi?
Bir anımız olsun yani.
Doğan.
Doğan abi.
Doğan abi bak şimdi. Şimdi ben Kürdüm, sen Türksün. Burada konuşuyoruz.
Hiç fark etmez. Hepimiz kardeş.
Ya başka bir şey de bahsediyorum. Senin bana, benim sana bir üstünlüğüm var mı?
Yok. İnsanın insanın üstünlüğü olamaz.
Yok değil mi? Sen de burada özgürce fikrini söylüyorsun.
Evet.
Ben de burada özgürce fikrimi söylüyorum. Doğru mu?
Özgür fikrini ben de eleştirebilir miyim bir yandan abim? Şimdi yirmi üç yıldır AK Parti'ye oy veriyorum ama elli bin T L'ye de çalışsan dahi çocuğuna istediğini alamıyorsun dedin.
Evet.
Niye bu çarkı, bu düzeni değiştirme ihtiyacında bulunmadın?
Tamam. Yerine gelecek olan kişi, yerine gelecek olan kişi.
burada ben de konuya girebilir miyim lütfen?
Tabii ki de. Abinin cümlesini alayım, merak et.
Abi gir, şunu bitireyim sen söyle.
Abiden sonra tamam.
Yerine gelecek olan kişinin bana somut bir şey söylemesi lazım. Mesela öğrencilere metrobüs bedava olacak deyip, suya zam yapmayacağım deyip, bütün ihaleleri, meclis çalışmalarını canlı olarak yayınlayacağım deyip, sonrasında yolculara metrobüs ittirip, bozulan metrodan iki buçuk üç kilometre yürütüp öğrencilere yaptığı zammı insanların gözüne sokarak, suya yüzde iki yüz oranında zam yaparak, Ya değilse bile yüzde yüz en azından yüzde yüz yirmi beş yuvarlayalım rakamlara.
yüzde iki yüz
Biz Türk milletiyiz, yuvarlamayı severiz kardeş. Biz yuvarlamayı severiz yani, biz hep yuvarlarız böyle. Aman deriz yani.
Ama sorumun cevabı bu değildi. Belediyeler dedi.
Bir dakika bak bir şey söyleyeceğim. Bak şurada birine soralım, Allah'a inanıyor musunuz? Yüzde doksan dokuz nokta dokuz Allah'a inanıyorum der. Biz din için mi oy veriyoruz bu adama? Kesinlikle değil. Reise bak, ben mesela din için oy vermiyorum. Ben dinine bağlıyım. Kur'an okurum. Namaz kılmam. O benim kendi münafıklığım. O kimseye alakadar etmez.